Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyoruz. Millet adına. Bıçak kemiğe dayanan millet adına diyoruz ki Cumhurbaşkanım, bu dönemde millet feryat ediyor reis. Sayın Cumhurbaşkanımız, bu dönemde millet diyor ki milleti yaşat ki devlet yaşasın. Bu dönemde bizi yaşatmak zorundasın Sayın Cumhurbaşkanım. Bu sarmalın içerisine bırakılırsa bu millet sizin yanınızdan gider Sayın Cumhurbaşkanım. Senin yanındaki adamlarının tuzu kuru. Grafiklerle sana tablolar çiziyorlar. Bunlar vatandaşla işlemiyor. Bugün vatandaş bir liraya seradan çıkan domatesi on iki liraya alıyor. Bir ay önce, bir buçuk ay önce yirmi beş lira olan zeytinyağı bugün seksen beş liraya çıkmış. Yüzde üç yüz zam almış. Millet bu dönem senden racon kesmeni bekliyor reis. O raconu milletten yana kesmeni bekliyor. A yüz bire elli bin lira, yüz bin lira, iki yüz bin lira, beş yüz bin lira ceza yazsa ne olacak bakanlık? Bu milleti sömürmeye devam edersen BİM'in sahibine, şok marketlerinin sahibine, Migros'un sahiplerine, bilmem kimin sahiplerine, eğer benim vatandaşıma bu şekilde muamele ederseniz sizi bir daha Cumhurbaşkanı olarak muhatap almam, yüzünüze bakmam, kesinlikle ve kesinlikle randevu vermem size. Başınız sıkıştığı zaman derdinize çare bulmam, aramam desin bakayım. Ertesi günü, ya haksız mıyım Mücahit? BİM'in sahibine Cumhurbaşkanı çıksın bir desin bakayım. Senin yaptığın nedir diye. BİM zarar etsin. A yüz bir on bin bilmem kaç tane şube değil, gerekirse yarısını kapatsın. İstihdam üretecek. Ne istihdamı ya? Bu millet Tayyip Erdoğan'ı hiçbir zaman yalnız bırakmadı. Her seferinde tek başına iktidar etti onu. yirmi yedi e-muhtıra var dedi, millet ayağa kalktı. Reis yanındayız dedi. on yedi yirmi beşte reis yanındayız dedi. Bu FETÖ'nün köpeklerine elinden ne geliyorsa yap, senin yanındayız dedi. Bu millete dedin doları bozdur. Cumhurbaşkanım bu millet gitti dolarını bozdurdu. Bu millete dedin ki az sabret, rahatlayacağız. Bu millet sabretti. on beş Temmuz'da bu millete dedin ki bu milletin, bu ülkenin izzetini, namusunu, şerefini korumak için sokağa çık, gerekirse canını ver dedin. Millet senin bir sözünü iki etmedi. Bu milletten canını istedin reis, bu millet canını da verdi. Ama bu millet şimdi diyor ki reis, devlet bu dönemde millete sahip çıkacak. Biz her dönemde devlete sahip çıktık. Her dönemde devlet için gittik, öldük. Sesimizi yükseltmedik. Hiçbir zaman. Senin mücadele, ama bu bir feryattır. Bu feryada birileri, birilerinin cevap vermesi lazım. Ve umudumuz Cumhurbaşkanımız. Umudumuz Cumhurbaşkanımız, demir yumruk istiyoruz. Milletten yana, vatandaştan yana. Açıyorsun Sözcü gazetesini, açıyorsun efendime söyleyeyim Halk T V'yi, açıyorsun bilmem neyi. Millet aç, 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 aç. Ölüyor millet, ölüyor. O manşetleri atanların hiçbir tanesi aç değil reis.
Sosyal medyada her gün sana hakaret eden, seni eleştiren hiçbir gazeteci aç değil. Onlar üç milyonluk, beş milyonluk çiftliklerde, rezidanslarda oturuyorlar. Anadolu insanı feryat ediyor reis. Anadolu insanı feryat ediyor. Bu millet böyle iki ay daha gidemez. Ama bu millet devletten demir yumruk bekliyor. Bu millet, bu milletin cebine, bu pandemi sürecinde, bu sıkıntılı süreçte milletin cebine dokunan eli ya devlet kırsın ya da millet kıracak o eli. Ama millet kırarsa ortalık karışır. Onun için, onun için Cumhurbaşkanımıza buradan feryat ediyoruz. İnşallah bu feryadımızı birileri duyar ve feryadımıza cevap verir. Ben vatandaş adına konuşuyorum. Bu ülkenin değerlerine, milli ve manevi değerlerine yirmi dört saat sahip çıkan, onun içinde yaklaşık kırkı geçti davalarımız. kırktan fazla dava açıldı bize, umrumuzda bile değil. Ölene kadar bu yolda yürümeye devam edeceğiz. Ama reisten bu dönemde millet kendini kurtarmasını bekliyor. Evet, insanı yaşat ki devlet yaşasın. Ama biz devleti yaşatmak için insanı bu şekilde kırmaya devam edeceksek ortada yaşayan devletin de hiçbir anlamı kalmaz.